Oyun burada crash yese de hep beraber kurtulsak, gitsek. Bu kamera ben düzeltiyorum. Tekrar bozuluyor. Ben anlamadım. Neden acaba?
捣鼓个没完！
Vıdı vıdı. Gıy gıy gıy. O sensei.
我在哪里都没个清净。
Doğru. Doğru sensei, çok doğru söyledin ya.
快下来说话！
Aa, sensei hızlı ya. Eski Kazanovalardan kim kaldı?
竟有宝贝。
<laughs> Reis. Tam bir eşlikçi, refakatçi. Gerizekalı. Çekil de açayım. <laughs> Saldırıya bak.
这次又没来吗？
Aa, abla. Aa, örümcek oldu. Akrep. Günaydın hocam. Perfect. Good timing. Vur artık şunu. Thank you. İkinci kız kardeşmiş bu. Bu da bunun birinci kız kardeşi de olduğunu düşünürsek. Perfection. Perfection. Ya ben bu sporu öğrendim herhalde ya. Aa. Konuşmaz olaydım. Holy shit. İyi. Aa, öldürdüklerimiz güçlerini mi elde ediyoruz? Bazılarının ba aa, güç demişken onu iyi hatırlattın ya. Bazı şeyleri şey yapmadım hiç. Yadigar aldık. Yadigarı etkinleştirmedim daha ya. Level işte ya şu an Wukong'un kalitesini... O çivi fırlattı. No sensei no. Düşmanım olma.
今日我一次给他注平，看你们一我再去哪里？
Sakin ol şampiyon. Tutun küçük eşeğim. Yine gitti kendi başına bir yerlere ya. Abi nereye gidiyorsun? Beni bekle, beni bekle. Vallahi gitti. Davul var, davul var. Öldük değil mi şimdi? Sayılıyor mu bu? Aa, arkamda bedava bir şey var. Maksimum mana mı, stamina mı, can mı? Hangisi? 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 Mana mı, can mı? Tahminleri alıyoruz. Tahminleri alıyoruz. Mena geldi Ahsoka'dan. Ben stamina diyorum ya. Can dedi. Ben stamina diyorum. Herkes birini attı. Hadi bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. <laughs> Buranın fight'ı birazcık sıkıcı olacak gibi ya. Örümcek fight'ı. Kaç tane ablayla dövüşeceğiz acaba? Küçük ablayla dövüştük. Buranın atmosferini çok fazla sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Karanlık, rutubetli, ürkütücü, eerie. E ne olacak şimdi? Buradan karşıya geçemiyorum. Oğlum kaç katlı burası ve ben buranın kaç katını dolaşacağım. Buradan karşıya gideceğiz. Karşıdan aşağı mı ineceğiz sonra? Oh, çok işimiz var ya. Çok uzun sürecek ya. Hush little baby don't you cry.
大喜大喜大喜大喜大喜大喜大喜！
No. Oh. Oho. Bu büyük abla bu galiba. Taşi. Taşi.
你模样这么伶俐。
<laughs> Wukong'u bitene kadar Japonca şey Japonca mı? Ha? Çince öğreniyor muyuz peki? Mandarin. Hımı hımı hımı. Biliyordum ya. Gel hadi gel. Enti enti enti. Düşünmen şeydi. Yeterliydi. Bom. Aa, bossmuş lan bu. Mini boss. İyi skill boşa gitti. Bossçuk. Shit, what the fuck, what the... Yalvarıyorum şu skill'i kullan artık ya. Mukad... Burası küçük Wukongçuklukları ortaya çıkartma. Ben de yeni terim ürettim ona. Ve adamcık. Bir küçük mana supply. Kaç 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 kaç. Hiç zehirlenmek istemiyorum. Bu kadar at kişi. Bu kadar kişi güçlendirmedim. Bu benim hatam olabilir o birazcık. Buradan aşağı atlasam yaşar mıyım? Bana yaşarım gibi geldi. Gel gel, senin dövmesi çok kolay olur. Güçsüz rakipleri çok seviyorum. Buradan oraya zıplayabilir miyim? Tot. <laughs> Hiç riske atasım yok. <laughs> Canımız sokakta bulmalı. Abi düşmanlar artık weakleşti galiba. Demeye kalmadı mı? Ya bu nasıl bir... Abi o ne? Help help. Dünya üzerinde gördüğüm en saçma boss şey şu anda. Yaratık çıkması, spamlanma yeri. Muhatap olmaya gerek yok ya bence. Onlar sallanmaya devam etsinler. Arkamdan gelemedikleri sürece. Can sıkmaya gerek yok yani. Sallana sallana vuruyor ya. Oo, yol ayrımı. Dın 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 dın. Sol. Güzel güzel, gayet güzel seçim. Sağa gidelim bir de. Burası derinleşiyor gibi. He, aynı yere çıkıyor. Dıdıp tıs. Öğrendik diyorsun yani. Ne dedik hocam? Meali nedir? Meali. Vur bir tane, vur bir tane, vur bir tane. Laşe diye okunuyor. <laughs> Bak demekmiş. Şu arkamdaki ufaklık var ya, o kadar can sıkıcı ki şu an. Ben bunu öldürmeden anladığım kadarıyla diğerlerinden kurtulamayacağım. Uf, uf. Saldırı kes, saldırı kes, saldırı kes, saldırı kes. Şimdi bütün o yolu bir daha yürüyeceğim. Ve yine aynı yaratıklar, yaratıklar. Nereden gittik onu da hatırlamıyorum ki. İnanılmaz, inanılmaz. Laşi. Öğrendiklerimi pratiğe dökme sürem. Hımı hımı hımı.
Nereden gitmiştim ya? Buradan gidip sonra aşağıya mı atlamıştık? Aynen. Yo. Orada. Ha, buradan yukarı çıkmıştık, tamam, hatırladım hatırladım. Aşı. Çinlilerin i'yi i diye okumamaları, I diye okumalarına çok şaşırıyorum. Yazarken i diye yazıyor. O muhtemelen şeyle alakalı da olabilir. İngilizce'de küçük i olmamasıyla alakalı da olabilir. Bence çok mantıklı. Mallar diye yorumladım. Ben tamamen İngilizlerle alakalı diye yorumladım ya. Latin alfabesi kullananlarla. Kendileriyle alakası değil bence. Sonuçta <laughs> kullandıkları alfabe bizim Latin alfabesinden biraz farklı çalışıyor. O. Oha oha. Tavuk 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 tavuk. Onların suçu olmayan şeyleri onu yıkmayalım yani. Gerek yok. Irkçılığa hayır. Kahrolsun faşizm. İlk o vurdu. İlk o vurdu ve ben vuramadım. İlk onu... Bu, bu, bu sonucu asla kabul etmiyorum şu anda ya. Reddediyorum. elli, saymıyorum. elli sekiz değil. Kesinlikle saymıyorum. elli sekiz değil. Abi inanılmaz ya. Gerçekten unfucking believable yani. So fucking stupid ya. Yeni bir yer keşfettim. Yeni bir yer keşfettim. Buraya ilk defa geliyorum. Soğur. Aa, kestirmesi varmış lan. Ben uzun yoldan gidiyormuşum. İnanılmaz. Hop headshot. Nasıl ya? Tabi onunla dövüşmeme gerek yok o zaman. İyi. Gayet iyi. Hocam N P C'ler damage yemiyor gibi mi? Stun mı yiyor? Şimdi şöyle. Hasarım düşük evet. Birazcık. Ee, stun tam anlamadım ya soruyu. Damage yemekten kastım böyle sopayı vurunca sağa sola mı savruluyormuş gibi M C? Savrulmuyormuş gibi. Light damage'larda yemiyor evet. Light'ta bir stun almıyor. Yani hasar tanklıklarıyla falan alakalı herhalde ya. Çünkü az öncekiler mesela light'larda stunları yedi. Ayanayı. Canlarının belli belli bir can şeyi var herhalde. Düzey, düzen, düzeyi var herhalde. O canın üzerindeyse ya da defansıyla mı alakalı bilmiyorum. Boyutuyla mı alakalı? Emin olamadım. Tıkıdım tıkıdım. Burası boss fight ya. Arena burası dümdüz. İyi yapıştıralım bakalım. Ölüyormuş. Ya of, çok yukarıda kaldı ya. Bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Hem ciddiye alma zaman.
Olur. Allah hiçbir yeteneği tutturamadı ya. Okey bro. R D R de çok ağır oyun ya. Açılana kadar yıllar geçiyor. Ben beğenmedim ya. Aa, tesbih böceği lan. R D R'yi oynamadığım için çok bir şey kaybetmiş gibi hissetmedim. Shit bro, what the hell man. Geriyor ya oyun. Çok garip bir şey var yani. Ağırlığı var. Hiçbir oyun gerçekçi olmamalı ya o kadar. Gerek yok ya. Oh shit, oh shit, oh shit. Her dakika R P yapıyormuş gibi. Kontrolleri de iyi değildi bu arada. Ben kontrollerini beğenmedim. R D R'de şeyi ayarlayamamıştım mesela. Nişangah odağını ayarlayamamıştım bir türlü. Silahı tutturamıyordum hiç. Gamepad mi? Şey, klavye mouse. Konsol olmadığı sürece kol kullanamıyorum. Yani bir tek işte araba yarışlarında falan akıyor biliyorsun. O da ince hassas ayarı var diye. Hafif sol yaptığında hafif sola dönüyor falan. Öteki türlü klavye mouse daha rahat geliyor. Önce ben vurdum. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Yanlış tuş ama olsun. İş görür. Boom, perfect. Harika, harika. Çok güzel zamanlama. Çok güzel zamanlama. O kadar güzel zamanlama değil. O kadar güzel zamanlama değil. Topuk, topuk, topuk. <laughs> Help, help, help. Oh shit. Allah'ım ya, ben oyuncu muyum ben ya? R D R ile alakalı benim yorumum şu oluyordu genelde. Hocam gerçek hayat simülasyonu oynamak isteseydim, gerçekçi oyun oynamak isteseydim dışarı çıkar çalışırdım diyorum. Yani oyun oynuyorsak kurgu olacak abi. Yani. Gerçek dünyadan kaçmak için yaptığım bir eylemde. Hele bir de kovboy teması o kadar nefret ettiğim bir tema ki. Sağ olsun Peder Bey pazar günleri kovboy filmleri aça aça bize gına getirdi. Bize bir kere okulda iyi kötü çirkin izlettiler. üç saatlik filmi izletmeye çalıştılar ya. Kafayı yedim ya. üç saatlik filmi sen izletemezsin çocuğa. beş yaşındaki çocuğa izletemezsin yani. on iki yaşındaki pardon. on üç. Öyle bir şey. İşkence. Zaten bir noktadan sonra herkes uyumaya başladı. Herkes uyuyordu yani. Filmin yarısında bir tek ben ayakta kaldım. Baktım şey, filmi açan adam da uyumuyor. Hoca da uyumaya başlamış. Uyuyor. Travma, travma.
Hayatımda en büyük travmalardan birine de diye sorarlarsa iyi kötü çirkini zorla izlettirilmesiydi yani, başka bir şey değil. Çin işkencesi. Oynayarak bilmiyorum, hayat zaten yorucu, oyunlar niye bu kadar zor gibi. Ee, Souls-like'lar için olabilir. <laughs> Path of Exile'da hani o skill ağacını gördüğümde oyuna girmek istemedim dediğin oyun var ya. O mesela ondaki en haklı isyanlardan birisi o şu anda özellikle. Millet diyor sabah dokuz akşam beş çalışıyorum ben diyor. Bir de sen gidiyorsun hayvan gibi grindli bir oyun yapıyorsun. Bir de benim paramı istiyorsun. Ya o kadar grind'e ben fırsat bulamıyorum. Ve bunun üzerine oyunu daha da zorlaştıracağını söylüyorsun falan. What's the fucking point diyor yani. Haklı adamlar. Ya vakti olan adam için ya birazcık Souls-like işi. Yok artık böyle chill oyun bulmadıkça keyif alamıyorum. Yeni bir oyun keşfettik. Yani yeni bir oyun değil de <laughs> biz yeni keşfettik. Kingdom Classic. Üst kurma oyunu gibi. Dünyanın en chill oyunlarından biri. Sadece ok tuşlarıyla oynanıyor. Yani o kadar öyle bir oyun. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Bu hocam. Kingdom, Kingdom Classic. Pixel art. Ee, günlük altın geliyor. Askerlerin tavşan avlıyor, altın geliyor falan. O şekilde şehrini krallığa yükseltmeye çalışıyorsun. Haritayı her seferinde R N G based veriyor. Rastgele spamlıyor birçok şeyi. Güzel. Tam böyle boş vakitlerde kafa dağıtmalık gireceğin. Yani normalde Norland falan var da onlar paralı. Gerek yok. Rimworld. Bunlar güzel. Ama Rimworld de o kadar çok chill bir oyun diyemiyorum ben ya. Bir anda rastgele düşman saldırıyor falan. on beş dolar bu. Erken erişim bir de. Erken erişim pişmanlıktır. Onun dışında böyle chill oynadığım bir şey var mı benim ya? Valo. <laughs> Valo. Eğer arkadaşlarını taşıyorsa dünyanın en chill oyunu. Bir ara King mi? C K. Dur bulacağım. Ben bulacağım. Söyleme. C K üç. C K üç. Gelmedi. O hikayeyi kurmak çok güzel geldi. C K üç, C K üç, C K üç, C K üç bilemedim. Crusader Kings. He. Sonra bir baktım kitap okuyor gibi oyun oynuyorum. Crusader Kings bilmiyorum da. Üst kurmalarda öyle bir problem var. Yani sürekli belli başlı şeyleri okumam, bilgilenmem falan gerekiyor. Ya ilk başlarda okuma odaklı oluyor. Sonra oyuna alıştıkça falan. Ama işte ilk başta o kadar vakit de vermek istiyor musun yani? O şaibeli. Ben, ben, ben de istemem. Gireyim kafama göre takılayım. Olmazsa olmasın ama okumayayım yani bir şeyleri. Şunu yapayım, bunu yapayım falan. Yok yok, C K direkt her şeyi okumak üzere. Total War'lar birazcık iyi geliyor bana. İyiymiş gibi. Hiç oynamadım da. Onun gibi gibi. Benim arkadaş oynuyordu. Yine on iki on üç yaşlarındayken Total War. O ağaçların arasına askerleri böyle okçuları koydu. Yok okçu. Biri bir, bir birimi asker ağaçların arasına koydu falan. Bir birimi öne sürdü. Sonra pusu kurdu. O kadar keyifli gelmişti ki o his, onun şeyi, o görüntü. Ah dedim ya bu oyunu oynamam lazım. Bir arada heves edip şey yapmıştım. Futbol Menajer'in C D'sini almıştım. on lira mıydı o zaman? <laughs> Bilgisayarımın olmadığı bir dönem. Bunu ben bilgisayarım olunca oynarım diye. Şimdi bilgisayarım var. Bilgisayarda C D takacak yer yok. Ben ne bileyim C D'leri piyasadan kalkacağını. Artık her şeyin internetten indirilebileceğini tahmin edemedim ki. on yaşındaydım. In my defense yani. Favorim Red Alert iki. O da duyduğumuz ama oynamadığımız oyunlardan bir tanesi. Oynadım mı ya? Arkadaş oynuyordu. Onunla oyunu olabilir. Misafir çocuğu olarak diskten oyun kurduk.
Diskten oyunu iki binlerde öyle bir süreçte yaşadık. <laughs> Bomberman vardı. Ama o tam Bomberman gibi değildi. Adı Dina, Dina mıydı? Dino mu? Öyle bir şeydi adı. O diskten kurduğumu hatırlıyorum. Mount and Blade'i mesela ilk oyununu yanlış hatırlamıyorsam üç dört C D'yi arka arka taka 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 taka. üç dört arka C D taka taka. <laughs> Öyle bir şey. Pokemon vardı o zaman, bir de P C çökerdi garibim. Babam gelirdi akşam o diskleri X P kurardı. <laughs> U S B'lerin iki yüz elli altı megabit olduğu dönemler. Yok o kadar değil. O sonra C D döneminde geldi. O U S B'lerin iki yüz elli altı megabyte oldu. Pokemon oynamadım bilgisayarla hiç ya. Pokemon daha çok benim kafamda hep Atari. Atari'de kalmış. Format atmak için disk muhabbetini hatırlıyorum ama. Ben de oynayamadım. Kurulmuyordu bir türlü. <laughs> Stun yedi mi anlamıyorum. Nereye gidiyor? Az önce çok cool bir şey yaptım ama oyun kastığı için göremedik. Ay. Oğlum ben bununla nasıl fightlayabilirim ki? Bu fightlayabileceğim bir şeye benzemiyor benim. Çok değişik bir şey. Bodhisattva'nın sağ eli diyor. Lütfen serbest dur artık. Sabit duruyor. Buradaki yaratıklar ilginçmiş. Kendisi mi geldi şu? Holy shit. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Zehirleniyorsun. Şeyde Avatar, Avatar'da bin yüzlü şey vardı ya, Centipede, kırk ayak, ona benzettim. Bir daha. Yalvarırım kaç artık. Bence maymunlarım dövdüler. Easy. O da böyle tepeden inerdi, böyle bir anda jumpscare yapardı falan. Duygunu gösterdiği zaman yüzünü ele geçirirdi. Aha abla geldi, abla geldi. What the fuck? Güzel, güzel köprü oluşturma sinematiği.
路我帮你铺好了，救人易，救己难，后面咱们就各凭本事吧。
Allah razı olsun. Yeşil çok güzel bir renk ya. Kadınlara çok yakışıyor. Uzun elbiselerde özellikle.
臭猴子，你说这山岭外的世界究竟是什么样？
Maymun. Ah lan abla. İçeriye hapsetmişler. Lan atlasam ölür müyüm? Risk everything ya. Okey, sıkıntı yok. Hayattayım. Sensei. Oğlum üzü, üzünç mücük verdiler. Üzünç mücük. Geldi bizim krallar. Daşı daşı geldiler bizim krallar.
闭嘴！
Susturma lan. Bence mesele renkte değil. Bence bunların kıyafetleri şu an çok güzel gözüküyor.
遇上。
Karadul. Sensei'mi yiyecekler. Headshot. Touch. Oha! Orada bir köy var uzakta. Eee... Oh my god. Yine tutturamadık zamanlamayı. Olsun. Kudretli kişi öldü. Hayatımda geçirdiğim en zor fightlardan biri ya. Ve sadece dandik bir kurbağa olması çok canımı sıkıyor. Vur. Easy. Easy. Fazla mobil ve o damage over time'ı çok kuvvetli. Path of Exile'de oynarken damage over time build'de oynarken bu kadar çok dot vurmuyordum. Eee... Bak. Tamam o. Okay, okay. Kolaydı. Ya kolay olmasına kolaydı da. Burada bir sıkıntı var. Çözüm kayboldum. Ama burası, burası geri gelmiyor mu ya? Aa oğlum. Lan. Doğru, doğru. Ablalar burada konuşuyor. Durduk yere boşu boşuna. Neyse şöyle iyi yandan bakalım. Örümcek kestim ya. Örümcek mi? Kurbağa. Hayır sensei. No sensei no. I don't wanna fight you. Hayır ya. Ama hayır ya. Belliydi bu arada. Karakteri ilk verdikleri, gösterdikleri andan itibaren onunla fightlayacağımız çok belliydi bu arada. Yani ben dünyanın en acı kahvesini yaptım. Geldim sensei'imle dövüşmeye hazırım. İyi. No sensei bunu yapmak istemezdim. Kendine gel, kendine gel. Şikkari şirayo.
Sensei. Sensei. Bu kadar kişi benim lan. Bilemedim. E, nereye gidiyoruz? Ha, boss fight'ın devamı. Hak ettim. Hak ettim. Holy shit. Öleceğim. Oh shit. Hiçbirini dodge'layamadım ya. Alright. Köşeye sıkıştırıldım. God damn it. Oh shit. Yalvarıyorum ölme. Oğlum bak bir vuruşluk canı kaldı.
Şu kadar yakındım. <laughs> Ölmeye şu kadar yakındım. Üçüncü faz. Sensei kendine gel lütfen. Toparlan, bırakma kendini. Toparlandı. Sensei insanmış. Kral hoş geldin ya. Özlemişim ya. Sensei'im ya. Ah, no. Adam bir huzura eremedi ya. <laughs> Adam bir huzura erdiremedik ya. Çok üzülüyorum şu anda.